Arkadaşlar, yüz tane mızraklı istilasına karşı her abone için bir asker ekliyoruz. Bugün altı abonemiz var ve altı tane ekledik. Bugün yenebileceğimiz umudu yok. Bakın şurada kale var. Ay, bir tane dört tane alıyorum. Şurada kale var. Oraya almaya çalışacağız. Çok gösteremiyorum. Bakın işte burada. Orayı almaya çalışacağız. Ve başladı. Savaş başladı şu an. Mücadele ediyorlar ama öldüler. Ve kırmızı ordu kazandı. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Abone olun ve isteklerinizi atın. Hulk mulk atmak o kadar yapamayız. Yani asker masker, silahlı asker falan diyebilirsiniz. Haydi görüşürüz arkadaşlar.